Evet, atar atmaz yine vurdu.
Direkt vurdu ya. Sanki üstüne attım.
Evet, vallahi böyle bir şey olamaz. Güzel vurdu.
Vuruyor.
Çok güzel.
Üstünde.
Evet, üstünde. Alıyorum bunu da.
Al.
Dur bir daha vursun ya. Seyirciler de izlesin mi bak kanka. Sen de izliyorsun bak.
Ben harbiden çok keyifli ya.
Keyifli olmuyor mu? <laughs> Aynı yemi attım bu arada. Ha, Çin kurdu.
Dediğimi ben böyle beklemezdim ama.
Ya biraz takılıyor, burayı öğrenmek lazım işte.
Çok kayalık.
Oo, oo.
Evet, üstünde.
Of, üstünde.
Çok güzel.
Bu güzel işte. Bu güzel. Allah! Kalamaya bak ya. Evet. Ya ben böyle bir şey görmedim. Atar atmaz Çin kurdu arkadaşlar, yani böyle bir şey yok.
Çek.
İnşallah taktırmayız. Of of of. Çok güzel geliyor. Çok güzel. Saldı. Vallahi saldı.
Saldı saldı, Allah kahretsin.
Tüh. Tüh.
Kaçan balık.
Büyük olurmuş da çok üzüldüm.
Bir tane büyük balık.
Oha.
Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Kaçmamış. Şu boylara bakar mısınız? İkinci mırmırımızı aldık. Harika harika harika. Devam.